Sen izah edersin.
Neden işime son verdiniz? Biriniz bir şey söyleyecek mi? Niçin böyle bir şeye gerek gördünüz?
Şey, e, müşterimiz senden memnun değil.
Ne demek müşteri benden memnun değil? Bu dediğiniz imkansız.
Ama durum bu Ashta.
Tamam. Diyelim ki bir müşteriniz benden şikayetçi. Ama sözleşmemize göre önceden haber vermeden ne ben işi bırakabilirim ne de siz beni çıkarabilirsiniz. Bana bu haksızlığı yapmanıza izin vermem. Sizinle mahkemede hesaplaşacağız.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Müşterimiz seninle olan sözleşmemizi iptal etmemizi istedi Ashta.
Derhal iptal edin dedi.
Ama sebebi ne? Bunu bilmem gerekmez mi? Biliyorum. Shlok Bey asla öyle bir şey söylememiştir. Onunla konuşmak istiyorum. Nerede o?
Bugün işe geleceğini sanmıyorum.
Bak canım, olan oldu artık. Elimizden bir şey gelmiyor.
O kadarını bilemem. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Benden şikayetçi olan müşterinizle konuşmadan buradan hiçbir yere gitmiyorum. Neyse sebebi bilmek zorundayım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Nedir bu saçmalık?
Bunu asıl sana sormak gerek. Ben burada dua etmeye hazırlanıyorum. Nedir bu saygısızlık?
Böyle dua ederek günahlarını affettiremezsin. Senin gibilerin Yaradan'ın gözünde hiçbir değeri yoktur.
Bunu şimdi konuşmak istemiyorum.
Ama ben şimdi konuşmak istiyorum. Senden cevap bekliyorum.
Her ne yaptıysam senin iyiliğin içindi.
Senin gibi birinin iyiliğimi düşünmesine ihtiyacım yok. Lütfen işime karışma. Ashta benim adıma çalışıyor. Onu kovdurmak gibi bir hakkın yok. Söylediklerimi anladın mı?
Shlok bu konuda haklı anne.
O kızı sevmiyorum. Hoşlanmıyorum. Onu senin yakınında görmek istemiyorum.
Ama ben istiyorum.
Emrinde beş yüz çalışanın var senin. Bir kızın gitmesi neyi değiştirir ki? Çok istiyorsan yerine beş kız daha alırsın.
Senin de bu evde kalıp kalmaman benim için hiçbir şey değiştirmez.
Ama defalarca uyarmış olmama rağmen birinin sürekli kararlarıma müdahale etmesi değiştirir.
Shlok! Doğru olanı yaptığını bilsem emin ol asla karışmazdım. Sen hala çok toysun. Daha önce Swati ile ne yaptıysam aynı şeyi bu defa Ashta ile yapacağım. Duydun mu beni?
O zaman beni iyi dinle. Geçen sefer babamın hatırına bir şey yapmamıştım. Kendime ve duygularıma engel olmuştum. Ama bu defa öyle bir şey olmayacak. Bunun da tek müsebbibi sen olacaksın. Hayatıma müdahale etmekten vazgeçmezsen eğer, sana zerre kadar acımam bilmiş ol.
Anlamadığım bir şey var. O sıradan kızda bu kadar önemli bulduğun şey ne söyler misin? Onu bu kadar özel kılan ne?
Sen ondan hoşlanmadın ya. Bu bana yeter. Senin gibi birinin iyiliğimi düşünmesine ihtiyacım yok. Senin de bu evde kalıp kalmaman benim için hiçbir şey değiştirmez. Geçen sefer babamın hatırına bir şey yapmamıştım. Kendime ve duygularıma engel olmuştum. Ama bu defa öyle bir şey olmayacak. Bunun da tek müsebbibi sen olacaksın. Hayatıma müdahale etmekten vazgeçmezsen eğer, sana zerre kadar acımam bilmiş ol.
Bir bardak daha ister misin?
Hayır, çok teşekkür ederim. Sen işine dönebilirsin artık.
Ne demek bu? Beni işimden mi attırdın? Neden? Ne yaptım ki ben? Beni ne için cezalandırıyorsun? Oysa fikrim değişmeye başlamıştı. Artık o kadar kötü biri olmadığını düşünmeye başlamıştım. Nereye götürüyorsun beni? Bıraksana kolumu. Senden soruma cevap vermeni istiyorum. Söyle bana, beni işten attırmanın sebebi ne? Madem beni işten attırmak istiyordun, en azından cesur olup bunu yüzüme söyleyebilirdin. Bu mektupla yapacak kadar alçalmazdın. Ama madem beni buraya sürükledin, söyle o zaman, bunu niçin yaptın?
O bir hataydı. Şimdi git işini yap.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ne demek bu şimdi? Kimin hatası?
Benim bir toplantıya girmem gerek.
Mutlu oldun mu? Hadi işine dön hemen.
Evet, merak edecek bir şey yok.
Sen karışma, yürü.
Tamam, hadi. Hadi.
Anlat bakalım. Her şey yolunda mı?
Benim için her şey yolunda. Neticede ben de bu aileden biriyim artık. Fakat siz bu kadar üzgünken ben nasıl mutlu olabilirim ki?
Hayır hayır. Beni üzen bir şey yok.
Ashta yüzünden endişeleriniz var. Ama siz lütfen üzülmeyin. Çünkü onu Shlok'un hayatından çıkaracak bir yol biliyorum ben. O kızı ilk gördüğüm gün gerçek amacının ne olduğunu hemen anlamıştım. Shlok'un kontrolünü ele almaya çalışıyor. Ama ne yaparsa yapsın başarılı olamayacak. Çünkü onun her planını bozacak karşı bir planım var benim.
Bana ne demeye çalışıyorsun? Daha açık söyleyebilir misin?
Anne, sen Ashta'nın Shlok'un yanında olmasından hoşlanmıyorsun değil mi? Onun Shlok'un bizzat kendisini uzaklaştırdığını düşün.
Hiçbir şey anlamadım. Önce beni işten attırdı, sonra hata olduğunu söyledi. Bunu Shlok Bey'le mutlaka konuşmam gerek. Ne olduğunu öğrenmem gerek.
İç mimarın hazırladığı plan nerede? Hala elime ulaşmadı.
Ben dosyayı odanıza getiririm efendim.
Hayır, gerek yok.
Sizinle konuşmalıyım.
Bugün mümkün olmadığını söyledim. Mangeş dinle. Bugün itibariyle günlük raporu almama gerek yok. Kutlama ile ilgili ufak detaylarla sen ilgilen lütfen. Özellikle de yeni elemanın hazırladığı raporlarla.
Tamam, sorun değil.
Bu böyle olmayacak. Shlok Bey'le mutlaka konuşmam gerek.
Mangala? Shlok Bey'in bunu imzalaması lazım. Yoksa işleme devam edemeyiz.
Aa, ben imzalatırım efendim.
Dur Ashta. Ashta bekle.
Suresh, telaş yapma. Acelemiz yok. Sen bütçeyi çıkar. Hemen hazır edebilir misin? Bir müşteriye gitmemiz lazım.
Ama efendim...
Efendim, bu dosyayı imzalamanız gerek.
Çok meşgulüm. Çalışırken rahatsız edilmekten hoşlanmam.
Sizi rahatsız etmiyorum efendim. Bu önemli bir dosya ve onaylamanız gerek.
Bugün bakacak vaktim yok. E-postayla yollarsın, akşam bir ara bakarım.
İçeri girdiğimde acelemiz yok diyordu. Ama beni görünce fikir değiştirdi. Efendim, sizinle konuşmak istiyorum.
Sana meşgul olduğumu söyledim. Hadi Suresh. Sen arabayı getir, hemen gidelim.
Baş üstüne.
Efendim, beni dinler misiniz lütfen? Shlok Bey! Nereye gitmiş olabilir?
Ben seninle konuşmam gerektiğini söylüyorum, sen başından savuyorsun. Bakın burada oyun oynamıyorum ben. Düne kadar en ufak bir şey yoktu. Ne oldu böyle birdenbire? Ne yaptım ben? Benden kaçmanı gerektiren şey ne? Söyle bana, bilmek... Aa!
चुपके से आहिस्ता हो रहा हूँ लापता, उलझा सवालों में अब तेरे ही ख्यालों में। कैसी ये चाहत है, रोके ये ना रुके, एक पल ना राहत है, धड़कन गवा चुके। इस प्यार को क्या नाम दूं, खोए हैं कुछ अल्फाज क्यों, इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, इस प्यार को क्या नाम दूं, इस मर्ज को कैसे सहूं, इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं। साइयां वे अब रास्ता दिखा दे तू, तुझको है वास्ता दुआ दे तू। साइयां वे अब रास्ता दिखा दे तू, तुझको है वास्ता दुआ दे तू।
Ne, ne yapıyorsunuz?
Başka seçeneğim var mı?
Niçin sabahtan beri benden kaçıyorsun? Söyle bana. Benden bir şey saklıyorsun ama ne bilmiyorum. Madem beni görmek istemiyordun, niçin işe aldırdın o zaman? Önce kovulduğumu söyleyen bir mektup yolladın. Sonra hata olduğunu söyledin. Bu nasıl bir hata ve kimin hatası? Size bir soru sordum bayım. Sizden de cevap vermenizi bekliyorum.
Gerçekten bilmiyorum. Ne diyebilirim ki?
मन की मुंडेर पे बैठा है घेर के, मुझको घूरे है ये एहसास। ख्वाहिशों की लहरों में रोशन हुई सहरों में।
Size bir soru sordum bayım. Sizden de bana cevap vermenizi bekliyorum.
Gerçekten bilmiyorum. Ne diyebilirim ki?
Neden acaba? Cevap verememenizin sebebi nedir Shlok Bey? Yoksa söyleyemeyeceğin bir şey miydi? Söyle bana neden?
इस प्यार को क्या नाम दूं, खोए हैं कुछ अल्फाज क्यों। इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं। इस प्यार को क्या नाम दूं, इस फर्ज को कैसे सहूं। इस प्यार को क्या नाम दूं, क्या नाम दूं, क्या नाम दूं।
Beni böyle görmezden gelemezsiniz Shlok Bey. Biliyorum. Benden bir şey saklıyorsunuz. Ama yarın sorularımın hepsine cevap vermek zorundasınız. Anladınız mı?
Bugün sorularıma cevap vermek zorundasınız Shlok Bey. Mazeret kabul etmiyorum. Alo? Evet hanımefendi.
Hayır, aa, mangala değil, benim Mangesh. Dinle canım, önce kutlamanın yapılacağı yere git bak bakalım. Her şeyin plana göre devam ettiğinden emin olmak zorundayız.
Efendim, şirkete geldikten sonra gitsem olur mu?
Şirkete sonra gelirsin canım. Bu iş çok daha önemli.
Tamam. A taksi, taksi. Tilak yoluna gideceğim.
Buyurun binin.
Bu iş bugün bitmek zorunda.
Merak etmeyin.
Sorun istemiyorum.
Her şey yolunda gidecek.
Git hadi.
Anlat damat. Dinliyorum.
Anne, o engelin yolundan kalktığını farz edebilirsin. Bugün hallediyorum. O kız artık Shlok'un hayatında yer işgal etmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.